Aranızda Çetmili Kara Ali Çavuş'u bileniniz var mı? Yok. Olsa şaşardım zaten. Çetmi bugünkü Beyşehir. Kara Ali de yaman bir yiğidi Çetmi. Daha oğlu sekiz yaşındayken bırakıyor, cepheye koşuyor. Önce Balkan Savaşı'na, sonra Hicaz, Yemen, Galiçya, Kafkaslar. on bir yıl cepheden cepheye koşuyor. Düşmanla dövüşüyor. Sizin gibi kendi aranızda değil. Savaşlar bitiyor, Osmanlı dağılıyor. Bu sefer de Anadolu'da milli mücadele başlıyor. Doğu cephesinden evine bile gitmeden, karısını, çocuğunu bir kez bile görmeden Kurtuluş Savaşı'na koşuyor. Sınıfta arkadaşlarımla, kardeşlerimle dalaşayım demiyor. Ve otuz Ağustos Büyük Taarruz'da cephede genç bir onbaşıyla tanışıyor. on dokuz yaşındaki alay sancaktarı Mehmet Onbaşı. on dokuz. Yıllardır görmediği kendi öz oğlu. Cephede tanışıyor. Ve aynı gün, aynı gün şehit oluyor oğlunun kucağında. Kucağında! Ordumuz daha sonra İzmir'e girerken Mehmet Onbaşı da şehit düşüyor on dokuz yaşında. Bu memleket Mehmet'i de şehit veriyor. Bu vatan böyle insanların yüzü suyu hürmetine hala ayakta. Hala, hala. Sınıfta efelik taslamak kolay. Sen kendi savaşına odaklan. Kendin için vereceğin savaşa, memleketin için, ailen için vereceğin savaşa odaklan. Herkesin aklında, fikrinde yurt dışına kaçmak. Başka bir yerde kurtuluşu aramak. Hepinizin. Kendi türkünü söyleyemedikten sonra mutlu olacaksan hiç yorulma, hemen yollayayım ben seni bugün. Bugün! Ama kaçanlar değil, kalanlar kurtardı bu memleketi. Her zaman öyle olacak.
Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakika saygı duruşu. on iki B hazır ol! Allah hepsinden razı olsun.